Şimdi sıra kalede. Burada gördüğünüz gibi yuvarlağı yaptım, üçgeni yapamadım. Yuvarlağı yaptım, üçgeni yapamadım. Sıra kalede. Ne? Evet. Evet. Şimdi az kaldı. Bir taraflarını kestim. Diğer taraflarını da. Şimdi kaldı. İsterseniz burada kulağınızı kapatın. Bir 10 saniyeliğine. Ya of of. Yanlış yaptım. Hemen söyle.
Bir tane daha burası. Canı çok az.
Bekleyin ya, ben söyle.
Bu olmadı. Bir tane kesmiyor.
Abi ya, Fransa'dakiler de Türkiye'den daha çok seviyor galiba Squid Game'i.
Evet.
Bakın. Kaldı bir satır. Kaldı bir satır. Ama kare var mıydı ya? Aman neyse. Şimdi aha. Aha. Kalede bitiyor. Hadi.
Evet. Bakın. Şimdi bakın. Arkadan itiyorum. Hadi. Gel buradan. Evet. Kare ve yuvarlak bitti.
Onu da yapsana.
Sırada kaldı şemsiye. Bu en zoru olacak. Bu arada üçgeni göstereyim. Üçgen böyle. Birazını yapayım derken yanlışlıkla biraz tasırdım. Sert yaparken o yüzden yapımı saymadım. Hadi görüşmek üzere, bay bay.